Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday olamayacağı tartışmaları sürerken AK Parti'nin ağır toplarından çarpıcı değerlendirmeler geldi. AK Parti kulislerinde uzun yıllar görev yapmış isimler, Nuray Babacan'a yaptıkları açıklamalarda çarpıcı ifadeler kullandı. Eğer Erdoğan kendinden sonrası için birini işaret etse dahi artık partinin yaşam şansı olmaz. Geçmişte gördük ki ne Demirel, ne Özal, ne de Erbakan sonrası devam edebildiler. Siyasette bir karşılığı olmadı. Ya küçük partilere dönüştüler ya da yok oldular. Bu sözler Erdoğan sonrası A K P ömrünü tamamlar yorumlarını güçlendirdi. Üç isim konuşuluyor. Son günlerde iktidara yakın kalemlerde Erdoğan sonrası senaryoları kaleme alınmaya başlandı. Kulislerde ön plana çıkan üç isimse Bilal Erdoğan, Berat Albayrak ve Hakan Fidan. AK Parti'nin geleceğine ilişkin yapılan analizlerde şu görüşe de yer verildi. AK Parti ömrünü tamamlar. Bu ideolojiye yakın isimler yeni bir parti kurar ve yollarına devam ederler. Belki daha çok şansları olur ama bugünkü yapıyla Erdoğan'ın yakınları ve ailesi de dahil kimsenin şansı yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan mevcut anayasa gereği üçüncü kez aday olamıyor. Bu yol ancak meclisin alacağı erken seçim kararı ya da yeni bir anayasa değişikliğiyle açılabiliyor. Erdoğansa daha önce yaptığı açıklamada benim tekrar seçilme veya tekrar aday olma gibi bir derdim yok demişti.